Eksik bir şey bırakmadık değil mi?
İyisiniz ula işte yolda düzeltirsiniz ya.
Osman bir terslik olursa hemen iptal ediyorsun, tamam?
Emredersiniz komutanım.
Silahlar.
Araçta.
Hadi bakalım Osman. Dikkat edin. Allah'a emanet.
Sağ olun komutanım.
Pek hareket görünmüyor Devrem.
Biz de olana kadar bekleriz Halis. Ama önce bir yer bulmamız lazım.
Şöyle meydana yakın bir yerde bulalım.
Buluruz, buluruz.
Devrem.
Cemil'i hatırladım öyle birden ya. Huzur içinde yatsın kardeşim. Sözüm söz ha.
İşaret fişeği gibi dalardı adam be.
Aynen öyle. Halis, döndüğümüzde senin şu araba işini halledelim ya.
Hayır abi.
Hallederiz, hallederiz.
Neymiş hayırlı iş? Ha? Senin için hayırlı olan nedense benim arabam için hiç de hayırlı olmuyor ama.
Halis, sen yaşlandıkça pintileşiyorsun abi.
Hayır abi, hayır. Durum nasıl?
Tam yerindeyiz Devran. Bak. Toprak. Hadi başlayalım.
Geç bile kaldık bizim oğlan. Öttürelim şunları.
Ne oluyor? Nereden geliyor bu? Mevzi alın! Kendinizi koruyun! Kim bunlar? Nereden çıktılar ya? Köy temiz ya oğlum. Baktık o kadar. İyi bakamamışsınız demek ki oğlum. İyi bakamamışsınız, iyi bakamamışsınız. Ateş edin! Nereden geldiğini görsek. Ciddi bunlar heval, ciddi.
Osman?
Hı.
Ya bu namluda eğrilik olamaz değil mi?
Olamaz abi.
Hayır, bana öyle geldi de.
E sana niye öyle geldi Halis?
Çünkü abi atıyorum bu anasını sattığımın şeyi başka yere gidiyor. Hayır yani namluda bir mikron kayma bile olsa...
Mikron mu?
Evet, bir metre sapma anlamına gelir bu. Ne gülüyorsun abi? Çok mu komik?
Vallahi herkes senin parmağında milimetrik bir hassasiyet olduğunu bilir Devrem ama...
Tamam abi, tamam. Konuşmayalım. Herkes işine baksın.
Mikron.
Ya Asteğmen'im kusura bakma da ben bu emrin böyle bizzat Hüsamettin Albay tarafından verildiği konusunda şüpheliyim yani.
Yani?
Ya hakikaten öyle mi dedi adam ya? Dur Ali Başçavuş gitmesin mi dedi?
Yani işte yaklaşık olarak.
Bir de ihtiyar dedi he.
Yani ihtiyar değil de hani arazi intikal için biraz nasıl denir?
Yaşlı dedi yani.
Yani albay bu ne isterse söyler canım. Sen niye takıldın ki buna bu kadar ya? Otur dinlenmene bak.
Ula ben hiç yırtmayacaktım o emekli şeysini de işte. İstemediğim yerde ne duruyorum baba ben ya? Allah Allah.
Ya tamam başçavuşum, ben de biraz süslemiş olabilirim.
Ama o yaşlı ihtiyar olayı doğru yani, onu dedi bana değil mi?
Ya niye takıldın sen buna bu kadar ya?
Ya söyledi mi söylemedim hastayım hanım ya.
Aç! Bin!
Allah'a emanet hastayım hanım. Dikkatli olun.
Şunlara gidip hava gidenin nasıl avlanacağını gösterelim başçavuşum.
İnşallah, inşallah hastayım hanım. Edebiyat öğretmenine bak. Ula bizi ekti adam daha gitti tek başına ya. Ula bu yaşlı işi bu albayın işine pek benzemiyor ama. Dur bakalım. O da çıkar ortaya. Ama dediyse hakikaten ayıp etmiş ya. Yaşlı nedir ya? Size ne oluyor ula?
Biz niye gitmedik komutanım? Çavuşsuz gidiyor birlik.
Emir sorgulanmaz ula. Görmedin mi kamyona kocaman onbaşıyı?
Komutanım. Yani badimiz orada, biz burada. O bakımdan dedik yani biz.
Bakıyorum da yaşlılarla hiç vakit geçirmeye niyetiniz yok he?
Allah! Galiba Durali Başçavuş antropoza giriyor.
Neye giriyor?
Bir şeye girmiyor. Ben bir kadifenin oraya gidip geliyorum çavuşum.
Tamamdır. Adapte oluyorum. Bak şimdi. Hatta hareket halindeyken bile bak. Allah'ım neler yapıyorum ben. Gördün mü?
Halis. Ah Halis, ah. Senin asıl anlamadığın şu. Daha az laf, daha çok isabet toprağım. Hadi.
Tabii tabii.
Nereden çıktı ulan bunlar? Nereden çıktılar?
Sustur şu herifi. Alo! Sustur şu herifi! Çıkamıyoruz evet. Durum çok zordur. Biz köylüye avlayalım derken şu düştüğümüz hale bak ya. Bu ne rezilliktir ya, bu ne rezilliktir ya. Bulun şunları. Bulun!
Olay çözüldü Osman Bey.
Ya Halis, senin namlu bir anda düzeldi.
Hayır abi, ben eğri namluya göre bir konsept geliştirdim. Tak! Başardım.
Halis hastayım. Senin bu dehana hastayım abi.
Sen araba maraba istersin abi.
Ya Halis hakikaten ya. Bana da bir araba alalım.
Ne kadar param var?
Yani bilmiyorum.
Yani ile araba mı alınır? Ne kadar param var?
Yani bankada 350 filan civarında. 430 tam emin değilim. Soldan 11 yönünde geliyorlar.
Başka?
50 dolarım var. O da cüzdanda şans parası.
Süpermiş. Başka?
Bir de Oktay'dan alacağım 180 kağıt var.
Oktay kim lan?
Ya Ardahanlı bir çocuk bizde askerdi. Ters oldu.
Osman Bey, siz bu mükemmel mal varlığı ile manyak bir el arabası alıp ona sağlık ve sıhhat içinde binebilirsiniz abi. Ama o zamana kadar benim arabaya salça olmazsanız sevinirim.
Halis sen kötü bir adamsın, pintisin. Aynı zamanda hiç iyi bir nişancı değilsin. Bir de yetmiyormuş gibi göbeğin var, obezite sınırında.
Sen de psikopat nöbetleri geçiriyorsun abi. Ruh sağlığın da pek yerinde değil. Hem anladığım kadarıyla birazcık da kılıbıksın.
Kılıbık mı?